Evet arkadaşlar, yolları toprağını sıyırma işi bitmek üzere. Ha, bitti sayılır. Şimdi birazdan mıcır gelecek. Bu sıyırdığımız yerleri mıcırını da serince tamamdır. İnşallah işimiz bitecek. Elimden geldiğince arkadaşlar güzel görüntüler aktarmaya çalışıyorum. <clears throat> Sürekli hareket halinde olduğumuz için ee, yani çok iyi bir çalışma görüntüsü getiremiyoruz ekranlara. Ondan dolayı bu videomuz da bu şekilde idare edelim inşallah. Arkadaşlar bu arada yeni dört yüz kırk dört kullanan arkadaşlara sesleniyorum. Varsa bizi takip eden, videoları izleyen. Nasıl, makineden memnun musunuz? Bir şikayet var mı yok mu? Eğer kullanan varsa lütfen e, yorumlarda nasıl bir makine olduğunu söylerseniz. Çünkü malum bu Hidromek K dörtler herkes şikayetçi. Koltuktan hep sıkıntı yapıyormuş. Tabii ki yetkililer müdahale ediyor ama sürekli bir sensör arızası veriyormuş. Kullanan arkadaşlar öyle söylüyor. Acaba Cat'te de böyle bir sıkıntı var mı? Merak ediyorum. Kullanan varsa bize bir bilgilendirirse seviniriz. Ben makine almadan önce e, videolarım var zaten. AdBlue olmayan K dört modelini kullanıyordum. Supra. Yani Bende de sadece ben e, bir hortum kaçakları vardı. Bir de koltuk körüğünde, yani havalı havalı koltuk olduğu için o körükte sıkıntı yaşamıştım. Oluyor bazen böyle şeyler. Haricinde makine çok güzeldi. Videolarımız da var. Oradan izlerseniz görürsünüz. Makinenin performansını çok beğendim ben. Ya küçük mü biraz, mesela bu kırk dörde göre çok küçük duruyor. Ama piyasa için güzel makine yani. Biraz daha geliştirilmesi gerekiyor sadece. O da zamanla olacak bir şey yani, şey değil. Sonuçta adamlar o kadar emek vermiş. İlla ki sorunlar olacak yani. Traktör de toprak istiyor. Buna da bir, bir iki kepçe atalım. Gün boyu çalışınca insan biraz yorgun düşüyor. Dışarıdan bir şey yapmıyormuş gibi görünüyoruz ama gerçekten bazen hiç halim kalmıyor.
La bir oğlum iki kamyon bir toprak göndermişsin.
Evet arkadaşlar, malzemeleri serdik.
Beleş toprağı.
Yo, burası sulandı diye böyle.
Öyle mi?
Bu şekilde bir yol çıktı arkadaşlar. Şimdi son bir kamyon malzeme kaldı. Onu da serip bitireceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar. Ee, tesviye yapmanın en zor kısmı çeneyi açmadan kovayla tesviye yapmak. Kaba malzemeyi komple e, dağıtırsınız, yedirirsiniz yola. Ondan sonrasını da isterseniz çeneyi açarsınız. Ama öyle operatörler türedi ki zırt pırt çeneyi açıyorlar. Zırt pırt çeneyi açıyorlar. Bazen bu TikTok'ta falan izliyorum. Ee, kovayı yani toprağı boşaltmak için her ileri geride bir çeneyi açıp kapatıyorlar. Özellikle bu doğalgaz işi yapanlar. Yani Gerçi çene de artık eskisi gibi e, levyeli zor değil. O yüzden öyle düğme olduğu için e, zırt pırt elimizin altında basıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz. Yani demem o ki e, tesviyenin en zor kısmı çeneyi açmadan tesviye yapmak. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Daha güzel videolarda, güzel işlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.